Kinidos Kafe Tarsus'ta çok güzel bir mekan. Ee, epey ilham verici. Bakın ahşap masaya. Yani buranın menüsünde sushi'nin bile her türlüsü var. Ee, ilk girdiğim kafe burası oldu Tarsus'ta. Şimdi bu felsefenin eğlenceli başlangıç kılavuzunu gözden geçiriyorum. Ee, Americano'yla birlikte pazar gününe hazırlanıyorum. Burada her yer taş. Size taşları gösterebilirim. Bakın. Buradan giriyoruz. Koridor var. Burası tarihi bir bina. Bakın burası hol sizi karşılıyor. Ve Binbir Gece Masalları salonuna giriyoruz burada. Evet, burada biraz dinlenebilirsiniz. Ahşap merdivenlerle yukarı çıkabilirsiniz isterseniz. yüzde otuz ahşap, yüzde yetmiş taş kullanılıyor bu binalarda. Hemen hemen çoğu bina böyle. Şimdi Binbir Gece Masallarına giriyoruz. Bakın. Bakın burada Şehrazat ve Şehriyar. Yine tabi bu Binbir Gece'den sonra böyle. Yoksa yatak odasındalar. Bin gece. <laughs> Binbir Gece yatak odasında. Bakın yine burada. Tavanı göstereyim. Görüyor musunuz? Heh. Evet. Şunu da göstereyim. Bakın yine burada yine bir yatak odası. Binbir Gece masallarından başka bir kesit. Bu tekrar aynı yere çıkıyoruz. Ee, giriş kapısına çıkıyoruz burada. Kapı da aşağı. Bakın burası giriş kapısı. Kinidos Kafe. A- Peygamber Daniel'in e, mezarı burada. E, hemen yanında. Orası da taş ve mezarlar var. Azizlerin mezarları burada. Burası Hristiyanlar için, Katolik Hristiyanlar için bir e, hac merkezi. Tabii ben inanç sözcüsü değilim. Ama bunun anlamını da burada görüyorum. Hala yaşıyor. Heh. Görüşmek dileğiyle. Pazar günü canlı online bağlantıda açacağım. Şimdiden eğlenceli, düşündürücü paylaşımlar diliyorum. Hoşça kalın.